Başarılar diliyorum. E şimdi bir e, güzel bir atmosfere girmiş bulunmaktayız parti olarak genel merkez, merkezle beraber. E, bu atm- güzel esintiyi inşallah devam ettiririz. E, tabii ki bu aday adayları arasında herkes Arsuz'a yönelik e, fikirleri, e, düşünceleri ön planda ve güzel şeyler yap. Arsuz'a hayırlısı neyse o olsun. İnanın ben burada herkese, herkesin önünde de sözünü veriyorum. Ee, aday adaylarımız bizim e, yani bizim için çok değerliler. Herkese eşit mesafede olacağız ve kimsenin arka bahçesi olmayacağız örgüt olarak. E, meclis üyelerimiz e, dahil, kim Arsuz'a faydası olacak, kim e, ka- e, Arsuz'u düşünüyor, kim e, Arsuz'un evladıysa ve fedakarsa, emektarsa, e, bu partiye e, ve çevresi tarafından e, seviliyorsa, yani onu mutlaka yanımızda olmasını istiyoruz. Tabii ki eğer aday olma ihtimalinizde seçeceğiniz ekip çok önemli sizin için. Ee, bu çalışmalarda size herkesin huzurunda başarılar diliyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Başkanım bir de böyle aile olarak bir fotoğraf alalım.
Tabii.
Evet.